Böyle güzel bir günde biz de bu güzel ana tanıklık ediyoruz. Ben iki genç kardeşim zaten çocukların eğitiminde çok önemli bir görev üstleniyorlar. Çok kutsal bir meslekleri var. Ama e, bir de bu evlilik bağının onların ülkemizin birliğine, beraberliğine katkı sunacak güzel çocukları olmasını, güzel nesiller yetiştirmelerini diliyorum. İkisine de bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Belediye Başkan Yardımcımız görevi bana verdi ama İstanbul İl Başkan Yardımcısı Sayın Gökmen Güneş bizim üst kurulumuzun e, başkan yardımcısı üyesi. Ben dolayısıyla e, bu evlilik cüzdanını kendisinin takdim etmesini arzu ediyorum. Sizin için uygunsa buyurun başkanım.
Başkanım teşekkür ediyorum. Ben de genç çiftimize bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Mutluluk hep yanı başınızda olsun. Paylaşımınız sevgi dolu olsun. Ben de ilçe başkanımız takdir ederse birlikte verelim. Buyurun. Biz gelin kızımıza verelim. Hem de hemşehrimiz en iyi o saklayacaktır mutlaka. Buyur başkanım. Siz de şöyle tutun. Hayırlı uğurlu.
Bir baba e, aynı anda hem mutluluğu, aynı anda hem de hüznü nasıl yaşar? Bugün ona şahit olduk. Ee, tabii Allah çocuklarımıza, bu ülkenin, bu dünyanın çocuklarına uzun ömürler versin, mutluluklar versin. Kızımızın öğretmen olduğu kolejde bir öğretmen arkadaşıyla tanışması sonucu bu yolculuğa çıktık. Bugün bu yolculuk vesilesiyle de çok sevdiğim arkadaşlarımı, sizler gibi dostlarımı burada gördüm. Böyle küçük bir miting oldu burada, sizin de şahit olduğunuz gibi. Bu mitinge, bu mutlu günüme, bu dost gününe katkı sunan herkese çok teşekkür ediyorum. Hepsine saygılarımı sunuyorum. Ee, böyle çok federasyon başkanlığımız gibi çok seçkin arkadaşlarımızın olduğu, böyle e, bütün Göle'den, Ankara'dan, İstanbul'dan tanıdığım o kadar güzel arkadaşlarım geldiler ki hepsine çok teşekkür ediyorum. Bütün arkadaşlarımın hepsi başımın tacı, bütün misafirlerimin hepsi başımın tacı. Ee, e, Federasyon başkanımı niye söyledim? Ardahan Göle'deydi, oradan çıktı geldi. Onun için federasyon başkanımı söyledim. Yoksa bütün misafirlerimiz başımızın tacı. Bütün gazetecilerimiz, sizin gibi değerli basın mensupları başımızın tacı. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Herkese teşekkür ediyorum.